Evet arkadaşlar, yine bir savaş modunda 4 güzel kardeşimizle birlikte sizler için gece atlayış yapmak üzere yerlerimizi aldık ve de koruduk. Bakalım başımıza neler gelecek. Acaba savaş modundan ile çıkacak mıyız? Sizler de bu tarz videoların devamı için bizlere mesaj atmayı ve de yorum atmayı unutmayın sevgili dostlar. Evet arkadaşlar, hadi bakalım. Evet. Gençler. Yok abi, gece çekilişi bugün pek olmuyor.
I need a weapon.
Birbirinize yakın atlayın, tamam mı? Yola doğru çakıl abim. Yola doğru çakıl, her zamanki atladığımız yere. Yolun orada bir yer var ya bak.
Okay.
Oo, kar geldi. Kar geldi, süper süper süper. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Aynen aynen aynen. Ulan var ya, oyunu almazsak hiç değil ya. Of.
Enemies ahead!
Bak şu 125'teki adamlara vurun ha. Abi biri bana vurdu, biri bana vurdu. Gelme gelme, sana da vurur. Gelme. Gelme. Gelme, sana da vurur. Aşağıda bekle. Aşağıda bekle. Şimdi kaldır, şimdi kaldır. Şimdi gel. Şimdi gel asker. Aferin. Tam karşıda. Heh, tam karşıda. Aferin. Onu indir, onu indir. 155'te. Abi nasıl değmez ya? Aha yine geldi. Soldan sağdan birisi vuruyor. Burada tutma, burada tutma, burada tutma, burada tutma. Şunun arkasında tutacaksın. Tut şimdi. Tut şimdi.
Abi. Oğlum bizi bir tutun. Ha, o da orada. Abi şu açıktan tutmamayı bir öğrenin ya. Biriniz buraya gelin. 3 numara bizi birimize aldır. Ha. Emre gelecek de Emre bizi tutacak da ebesinin gözü olacak da ölme eşeğim ölme. Emre'ye güvenirsen sen Erdem'e aynen. Erdem'e güvenirsen. Drop'a gelin. Drop'a gelin. Drop'a sol tarafta çaprazda. Drop'a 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 gelin. Bana bir AVM verin abi. Oyunu kazanalım hadi.
Okay.
Hadi hadi hadi. Bana bir AVM. Asker dokunma ona da bir alayım AVM varsa.
Search for vehicles.
AVM kalır mı abi? Nasıl ağlatmışlar? Abi nereden vuruyor ya? Nereden vuruyor adam? Sağdan aşağıya doğru insenize. Abi nereden vuruyor adam?
Enemies ahead!
Bana bir işaret atsanız.
Enemies ahead!
Ben şu drop'a bir gideceğim abi. Hadi gençler hadi hadi hadi.
Help! I got supplies.
Abi şu AVM'yi bir alsam.
Help! Enemies ahead!
Birader ne güzel aldın ya AVM'yi. <laughs> Buraya geliyor. Buraya doğru gelin abi.
Ne güzel bakıyorsun birader öyle ya. Melül melül. Senin o melül melül bakan gözlerini yiyeyim. Arkadaşlar bana bir adam göstersenize yani. Adam kafası.
Enemies ahead!
Ha, siz orada birbirinizi düşürün. Ben de sizin killeri bir çalayım. Arkadaşlar ne oldu? Orada bir katliam çıktı gibi. Nereden atıyorlar ya? Bana bir adam kafası gösterir misiniz?
Enemies ahead! Enemies ahead!
Of of of.
Enemies ahead!
Hadi bakayım. Of of of. Abi ne yapıyorum ben ya? Abicim bana bir şeyler oldu. Ben yargı dağıtıyorum ha. Yukarıdaki AVM'yi de almam lazım. Bu yukarıya doğru gelir misiniz arkadaşlar? Hadi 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 hadi. Şu aşağıya bir bomba at. Oraya bir bomba at. Abi bana bir kafa gösterir misiniz? Benim kafaya ihtiyacım var. Bana ne olur bir kafa gösterin. Ne olur gençler. Şu an kafa görmek istiyorum abi. İşaret atıyor musunuz? Nerede bu adamlar?
Düşman görüldü.
O gitti. Arkadaşını kaldırıyor. Arkadaşını kaldırmasına izin vermeyin. Koş koş koş. O gösterdiğin yerde arkadaşını kaldırıyor.
Düşman görüldü. Yardım.
Abi beni biriniz koruyun ya. İki şeyim var ya. Arkada bak, arkada 3. 3 ve 1 sizin önünüzde lan. Sizin önünüzde lan. Oğlum önünüzde, Allah rızası için bir kere bir boka yarayın ya. Bir kere ya. Orada AVM vardı. Benim AVM'mi kapmasın o şerefsiz. Abi 12 kill alıyorum. Silah bozuk diyor ya bu sefer de abi ya. Abi bana ya şu önünüzdekini bir alın Allah rızası için ya. Abi buraya gelsenize bir. Bir kaldır beni. Kaldır beni abi. Kaldır la, gitme la. Karşında, karşında oğlum, karşında.
Düşman görüldü.
Öbürü nerede? Öbürü nerede abi? Şu adamı bana bir gösterin ya Allah. İşaret var mı abi? Adamları görebiliyor muyuz?
Düşman görüldü.
Enemies ahead!
Abicim bu adamları var ya, öttürmemiz lazım ya. Bak şu adamları var ya, yere düşmeden öldürmemiz lazım.
Hadi bakayım. <laughs> Abi bu nedir ya? <laughs> 15, 20, 25, 26 leş arkadaşlar. 2201 hasar ile görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Mükemmel bir maç oldu arkadaşlar. Gerçekten de harika bir maç oldu. Bu ve benzeri maçların devamı için kanalımıza abone olmayı ve mesaj atmayı unutmayın. Gençler nasıldı? <laughs> Abi bana AVM verin, halledeyim. Evet, bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın dostlar. Bu tarz videoların devamı için kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hadi eyvallah.